Görmeyeceğiz. Yok.
Ne telefon okuyorsun? Bir bak, dolabı da ne alacağını söyle.
Arkadaş olalım mı?
Söylüyorum işte.
Tamam, sadece onu mu alacaksın?
Ay.
Bir başka bir şey yok.
Arkadaşlar arkadaş olalım mı?
Bir bak.
Tamam.
Bir numara arkadaş olalım mı?
Evet arkadaşlar başladık.
Bir numara arkadaş olalım mı? Bir numara arkadaş olalım gel.
Anne.
Parmaklar, kollar, dizler, ayaklar.
Ya.
Kollardan sonra sıra gelir buruna.
Dur dur tamam lütfen yapma. Koca ayak. Sana su korkunu yenmeyi ve yüzmeyi öğreteceğim, tamam mı?
Evet arkadaşlar yapmayacağız.
Ve lütfen o yaptığını bir daha benim önümde yapma canım. Evet, ilk aşama seni suya sokmak. Hadi ama su keyif verir. Çok eğlencelidir. Gördün mü? Korkutucu değil. Sana kendini iyi hissettirir, haksız mıyım?
Evet, haklısın.
Demedim mi? Hadi beni ıslat. Aa, sen bunu ıslatmak mı diyorsun? Hadi canım, bana biraz su sıçrat. Daha iyisini yapabilirsin. Beni güzelce ıslat bakayım.
Günaydın teyze.
Arkadaşlar ama adamın amacı ne?
Ay yeter. Ay hey. Aa, bu gerçekten iyiymiş. Ay. Salatanın sosunu ayrı olarak alabilir miyim? Hayır. Tamam, ilk aşamayı atlattık. Şimdi sıra suyun altında kalabilmek. Tıpkı böyle.
Tamam.
Ben şu fabrikaya gideceğim. Ama orada adam yokmuş gibi.
Ay,
Bir şey attığım ama o yüzden fabrikaya gideceğim.
artık sıra suyun üzerinde sırt üstü durabilmeyi öğrenmeye geldi canım. Bütün mesele sakin olmakta.
Kadar
Şimdi arkaya doğru yat bakayım.
güzel adamı.
Hadi tamam.
8x.
Hey, gerçekten de kolaymış.
Acil silah var.
Tamam, şimdi biraz rahatla. Kendiliğinden kurtul ve kendini suyun rahatlatıcı ve şefkatli hareketlerinin akışına bırak. Uçuşan yusufçuk böceklerinin kanat seslerine odaklan. Rüzgarların ağaçların arasından getirdiği neşeli ve mutlu kuş şarkılarını duy canım.
Öyle 100 kişi var burada.
Etrafında süzülen balıkları hisset.
Bir silah yok.
Artık tamamen rahatladın.
Dolap.
Kötü balık, kötü balık.
Ay, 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 tamam, rahatlamış ay. Temel bilgileri öğrendiğimize göre artık yüzmeye geçebiliriz.
Bak vermeyeceğim. Olacağım mı?
Köpeklemeyle başlayalım. Yani böyle.
Heh. Bir
4 numara gel ben
Anladın mı?
şey var mı?
Şimdi sen de.
Yok mu ya bir şey?
gel.
Koca ayak ne yapıyorsun?
Köpek gibi olduğu için havlıyorum.
Lütfen silah olsun.
Derken havlamak gerekmiyor canım.
Silah ya da mermi.
Sadece adın öyle.
Ha, tabanca. Mermi var.
Ama köpek gibi havlamak çok hoşuma gidiyor.
Peki bak bozukta ekmek var mı?
Neye odaklan.
Ekmek yemeyeceğiz bunu. Ay yara olmuş.
Aslına bakarsanız eğlenince oldukça
Evet.
Neden 0 kilim var benim?
şirin. Ay, ben koca ayak farkında olmadan bütün köpekleri buraya çağırmışsın. Ay, ay.
Hala ben neden kill alamadım?
Hepsi de boşuna köpekleme dememişler.
Ay, ay, ay,
100 kişi
Ha?
ay.
oluyor bizim takımda yani.
Koca ayak, bence bugünlük bu kadar yeter.
Ama hala ben silah bulamadım arkadaşlar.
İstersen yarın devam edelim.
Aslında su pek bana göre değil. En iyisi dağdaki yerime gidip sudan uzak durayım.
Dağıtalım. Atarız adamları.
Niyetim cesaretini kırmak değildi ama öğrenebilmesi için yüzmeyi istemesi lazım. Evet, buldum. İmdat, imdat, boğuluyorum.
Ha, Bunny bu.
Ama biri ve tüylü biri beni kurtarsın canım.
Geliyorum Bunny.
İmdat, imdat. Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Bir dakika. İşte geliyor.
Bende bir tane 8 bir tane de 4x var abi. En bir dürbünü bul.
Var.
Aa.
Silahım yok.
Mamiye.
Lütfen silahı olsun.
Ona kimse dokunamaz.
Al silah.
Bir numara. Sana M416 vereyim mi?
Peynir var. Sucuk var.
Nasılsın Bunny?
M4 vereyim mi sana?
Patates var.
İşte
Sana şey
4 tane.
Ama şimdi de
başardın koca ayak.
abi.
Yeni keşfettiğin yüzme yeteneğin sayesinde beni kurtardın.
mermim yok.
Evet, haklısın.
Tamam.
Artık balıklardan korkmuyorum dostum.
Patates şey mi?
Bu şekilde temizlenmeme gerek kalmadı.
Havuç kızartma havuç alayım. Patates kızartma.
Bir numara sana
Evet,
Hala silahım yok.
silah vereyim mi?
Tamam.
artık bunu yapmak zorunda değilsin.
Bir tane havuç kızartması patates alıyorum.
Sen yapma.
Para kruvasan başlama alıyorum. Başka?
Ve işte geldik.
Sucuk var, yumurta var.
Teşekkür ederim.
Salatalık var.
Hey, burası Juarez Nehir Festivali'ne hiç benzemiyor.
Salatalık var.
Bakalım küresel konumlar ne diyor?
Varış noktasına ulaştınız.
Tamam.
Aa, senin şaşkın makinesini.
Yani şey için al diyorum. Anam ne yapıyorsun ya?
Teyzedir bak düşünüyor salatalığı.
Yiyordu benim şimdi.
8x bunda şu an?
Onlar her şeyi yiyor çünkü.
4x mi?
Mustafa duydun mu? Sen her şeyi yiyormuşsun. Teyzen öyle diyor.
Ben mi geldim?
<laughs> Defne de köfte yiyor artık. O da her şeyi yiyor. Aferin benim akıllı kızıma.
Bir de sabahları yumurta yerse kocaman olur da yemiyor işte.
Olsun, onu da sevdiği zaman yer.
Affedersin amca, sana bir adres soracaktım.
Koşullandırma.
Hey, burada konuşuyoruz değil mi?
Gel bir öpeyim seni gel. Defne gel bir öpeyim seni çabuk.
Benimki olmam gereken yerde değil. Yürümeye devam Ne bileyim, başkalarının meselesine burnumu sokmayayım. Ay, ay.
Oh.
Topa elinle dokunamazsın evlat.
Oh. Oh.
Demek elle dokunmak yasak. Peki ya ayakla ya da kulakla kuyruğa ne dersin?
Ha? Ne oldu? Yazık mı?
Burunla dokunmaya
Beraber kalk.
Sen bunu hiç güzel yapmamışlar.
izin var. Peki o.
Değil mi?
Nasılsınız çocuklar?
Hı.
Mobile gir.
Ay, ay.
Ne? Mobile gir.
Bu saha sadece oyunculara ait.
Öğretiyor mu?
Şimdi kaybol bakalım.
Hayır ya. Ne yapalım? Çok iyi. Çocuk modunda mı oynayalım? Hayır. Evet, çocuk modunda oynayalım.
Ay ay.
Hadi git ablanın yanına otur, ben maç izleyeceğim.
Vücudum şimdi sende.
Birinin bu kırmızı takıma sportmenlik dersi vermesi lazım.
Peki.
Ben seni arayacağım, bul.
Hı?
Seni arayacağım, bul.
Canım bu mavi takıma nasıl giriyoruz?
Kapıyı açmasını isteyeceğim, tamam mı?
Takımla mı oynamak istiyorsun?
Evet.
Hadi yakın geç orada otur abinin yanına. Hadi gel ben kalkın buraya otur.
Hayır.
Ay.
Bir in kızım kucağımdan.
Ay.
Yere gitsem.
Takıma hoş geldin.
Kızım bir in.
Görünüşe göre mavi takımda yeni bir oyuncu var. Bugs Bunny.
Ha, geç otur şimdi.
Bugs!
Ay. Hey çocuklar, gelsenize, top burada. Ay.
Kırmızı takım kendisiyle boğuşuyor gibi. Şimdi dağıldılar ve Bugs Bunny golü attı. Gol! Kahve! Mikrofon!
Beni asla geçemezsin tavşan.
Gelsin bakalım. Gol!
Elisa,
Ha?
Pekala.
fondöten var mı abi?
Yeni taktik. O tavşanı durdurun.
Ha?
Duydunuz mu? Onu durdurun.
Aa! Ne?
Ne yapıyorsun?
Gol yok. Sahada bisiklet kullanamazsın.
Elisa fondöten makyajı tamam o zaman.
Ne diyorsun? Böyle bir kural mı var yani?
Hakem buna çok kızdı ve kırmızılar lehine serbest vuruş verdi.
Son fondöten makyajı tamam o zaman.
Hey çocuklar, özür dilerim, topu göremiyorum.
Anneciğim, bizim fotoğraf çekelim
Çekilseniz anne.
Kaleci barajı sıkıştırıyor.
tamam mı?
Kımıldayın. Söylesenize, ellerinizi neden öyle tutuyorsunuz? Ay. Ama şimdi anladım.
Azat mı?
Oo, Bugs'ın canı fena yandı.
Azat.
Efendim.
Fondöten var mı?
Bugs'ın takımı topu karşı sahaya gönderdi.
Neyi?
Top kafalardan sekiyor.
Fondöten.
Şut ve
Krem var sadece.
gol! Bugs Bunny maçı beraberliğe taşıdı sayın seyirciler. Ben lavaboya gidiyorum. Her şeyi anons etmek zorunda değilsin Bartolome.
Söyle koç, maçı kazanmak için ne yapmalıyız?
Bilmem, daha önce hiç kazanmadık ki.
Tamam beyler, iş bende. Takım olarak oynarsak bizi durduramazlar. Ben pas vereceğim ve hepimiz onlara günlerini göstereceğiz.
Ben bilmiyorum.
Nasıl ama?
Bak buraya gidiyor. Dur bak.
Hadi canım, şu maçı alalım.
Ama bir şey yapma, tamam mı? Böyle kırmamıyor. Sadece bir gidebilir.
Bugs Bunny topu oyuna sokuyor ve anında baskı görüyor. Top oyuncuya çarparak oyunda kaldı. Mavi takım çok iyi top çeviriyor. Şu harekete bakın.
Neden olmak diyor?
Tepeden kalma falsolu vuruşun tam zamanı beyler.
Kaleci şaşırmış görünüyor.
Mavi takım maçı kazandı.
Bu kadar üzülmeyin arkadaşlar.
Parmağını sokma ağzına.
Bence çok güzel bir maç çıkardınız.
Hasta olur.
Bir dahakine kazanırsın.
Teşekkür ederim.
İşte buna inanamıyorum. Formaları değişiyor. Bu büyük bir onur. Bana da pek yakıştı. Seninki de fena olmadı.
Sen ne yapıyorsun böyle? Bu tavşan senin rakibin. Önüne çıkan her engeli ezip geçmezsen asla kazanan tarafta olamazsın, anladın mı?
Bu engeli hallettik, şutladık ve gol!
Yumurta yedin mi bunlar?
Ha?
Bunlar yumurta yedi mi?
Bunlara ne yaptım biliyor musun?
Yeni sevimli kahramanlarla hafta sonu keyfi devam edecek.
Tereyağlı kaşarlı omlet.
Güzelliğin hastanesini
Evet arkadaşlar ben videoda olduğumu unuttum.
İklim koruyucuları plastik rehberi.
Ama hala bana 0 kill yazıyor. Ben orada kill aldım iki tane, 3 tane.
Plastiğin insan yapımı olduğunu ve uzun süre dayanmak için tasarlandığını biliyor muydunuz?
Nasıl ben 4 kill aldım arkadaşlar ya.
İnsanlar her yıl milyonlarca ton plastik üretiyor. Asıl sorun çoğunun atılıyor olması. Plastikler nehir ve okyanuslara karışarak vahşi yaşama zarar veriyor. Yardım edebilmemiz için çok yol var. Geri dönüşüm gibi. Hemen bugün Cartoon Network iklim koruyucusu ol ve bir dünya fark yarat.
Şimdi kahramanlık zamanı. Omnitrix'inle seçtiğin uzaylılar dünyayı kurtarsın. 10 uzaylıdan birini seç, sana gücünü göstersin.
Arkadaşlar biraz süt oynadım da bilmek için diyorum.
Kötüleri yenmek için en doğru uzaylıyı bulmalısın.
Yani şurada söyle. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Ben oraya gideceğim, eve gideceğim.
40'tan fazla uzaylı sesi yeni Ben 10 Omnitrix'te seni bekliyor.
Bebeği için en iyisini isteyen anneler hepsi buradanın anne bebek şenliğinde.
Söylemiyorsunuz siz de.
Besleyici devam sütleri, çok rahat bebek arabaları, organik güneş kremleri, yaratıcılığı artıran oyuncaklar.
Ha şurada merdiven.
Hadi hepsi burada gel, %50'ye varan indirimleri kaçırma. Yıkarım bilirsin.
Hangi ton zekalı buraya bu kadar loot koyabilir?
Zor leke tanımam ben kokarım, mis gibi kokarım, bozarım ezberleri bozarım.
Yani ne demişler?
Yıkarım bilirsin.
Beruşluk baldan tatlıdır.
Peros, Granül enzim teknolojisiyle her yıkamada tertemiz yapar, çamaşırlarınız mis gibi kokar. Peros'um bilirsin.
Bulamaz ki.
Ali, o görünmez olamaz ama kirler görünmez olabilir. Onu korumak için yeni Ace Ultra ihtiyacı var.
Ha?
Benzersiz kalkan teknolojisiyle kirleri yok eder ve 10 kata kadar etkili bir hijyen bariyeri
Ne?
Bu ne ya?
yaratarak görünmez kirleri önler. Koruyucu kalkanıyla yeni Ace Ultra.
Oy.
Bu içmiş, bu bebelak diye paylaşmış, bu da hani bana hani bana dememiş.
Niye? İçmesin
Bebekler hani bana demesin diye ihtiyaç haritasıyla Bebelak kardeş payını başlattı.
Bu?
Siz de aldığınız beşi bir arada içerikli bebelaklarla hem bebeğinizin hem de ihtiyaç sahibi bebeklerin bilişsel gelişimini destekleyin.
Defne'yi gördüm gece. Sarıldı bana.
Durmak yok patlama.
Bebelak.
Defne.
Tamam.
Hayır. Bunu başımıza iş yapma. Aa, kalemi frenleri.
Neyse.
Koyma oraya buraya.
Evet arkadaşlar, kimse yok ya.
Kullanamıyorum. Sen bir akıllıymışsın. Şunu adet
Hero Baby tahıllı kaşık tohumları tek kasede bebeğinizin günlük vitamin ve mineral ihtiyacına yardımcı oluyor.
Ama bir düşman çıksın karşıma.
Meyvelerin vitamini ve tahılların lifleriyle
Olun. Sen bu acısını yoğurdu
Gibi.
dengeliyor.
Bir kişi var oyunda ve benim 0
Hayır.
Balıklı iştahla yiyen bebekler huzurla uyurken annelerin içi rahat ediyor.
kilim var ama ben düşmanı öldürdüm.
Bebeği için en iyisini isteyen anneler hepsi buradanın anne bebek şenliğinde.
Sus ama. Sus mama yemesi koydum.
Mustela güneş kremi 119.90,
Buraya ilk gidişim.
Ay yapış yapış.
Isofix'li oda koltuğu 799, bebek arabası 1599 TL.
Şuraya Duruşlar var.
Hadi hepsi buradaya gel, %50'ye varan indirimleri kaçırma.
Sarışlar. Daha karışık. Ay. Ha.
Şimdi mi birleşiyoruz düşman oyun?
Bir bana bak.
Abi dürbünlere bak, adam dürbün mü? Al şu 4x'i de. Şimdi dürbünlerime bakalım.
Aferin.
Çöp.
Bir evde.
Ozan! Süt damlası yer misin?
Öyle ben 8x var. Şunu çıkar.
Yo, ben gayet de benziyorum evladım.
Bu da 4x var.
Tahsildar damlası.
4x tak. Şu an yaptık. Dışarıdan tamam. Şu an kullanmayız.
Benzedim mi? Sen de benziyorsun.
Dürbün 8x'i de kullanalım. 4x kişi.
Ben bunu annem, babam ya da Ahmet beni öğrense.
Artık dürbünü vermez ya. Adam dürbün var, loot yok.
O da mı aileymiş?
Ama benim 2 killim var. Orada da birini aldık.
Sen kesin öyleysin bunları.
Bende de var.
Herhalde bir sniper'cı oradan vururum ona. Şimdi şöyle havaya sıkayım.
Ben bunun hepsinden istiyorum.
Sana yeni bir aile bulalım.
Ben Scar'la devam.
Onlara verelim seni.
Ben de bunu gerçekten istiyorum.
Aa! Ya ben kirliyim, beni niye ısırıyorsun?
Ben de.
Hayır, bence de.
Ben hep burada çok az kill aldım.
Defne ne yapıyorsun?
Şehirlerde killlerimi aldım arkadaşlar.
Ben de saçım bozuldu.
Bütün killleri şehirde aldım ben.
Aa, tepemize çıktı.
Arkadaşlar video bitti bu kadar. Görüşürüz.
Çok feci.
Çünkü video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.